Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar zaten gördüğünüz üzere önümde bir tişört ve bir ütüm var. O yüzden ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ütü yapacağız. Köye gideceğimiz için bazı tişörtleri ütüleyeceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Ütümüzü alıyoruz. Zaten ben onu ayarlamıştım. Şimdi bir tane tişörtümüz var bu şekilde. Kardeşimin tişörtünü hemen ütülüyorum ben. Sizler de zaten ütü yaparken video çekmek istediğim için sizleri de açtım. Yani çok fazla tişört var. Hepsini sizinle yapabilir miyim bilmiyorum. Ama yaptığım kadarını yapacağım. Yapamadığını yatıp <laughs> şey diye konuşamadım. Sizinle videoda yapamadıklarımı da videodan sonra devam ettiririm arkadaşlar. Ütü yapmayı bilmeyenleriniz varsa bu arada öğrenebilirler. Yani çok basit aslında. Herkese göre bir şey değil. Yapamayanlarınız da olabilir içinizden. Fakat basit bir işlemden geçiyor. Yani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Ama yani küçük olan çocuklar ellemesin lütfen ütü arkadaşlar. Ütü şey olabilir, elinizi yakabilir. O yüzden herkes ellemeyebilir yani. Dikkatli olmamız gerekiyor bu konuda. Şimdi ben de biraz dikkatli dikkatli yapıyorum. Kameramı da odaklamaya çalışıyorum. Bu şekilde. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlarım. Görebildiğiniz kadar gör. Köye gideceğimiz için valiz hazırlayacağız. Dolap düzenlemelerde yine böyle her zaman olduğu gibi tişört ütüleme meşhur bizde. <laughs> Ayrıca zaten tişört ütülemek çok fazla zor değil. Ama dediğim gibi herkesin yapabileceği bir şey değil. Yetenekli olan kişiler önceden öğrenmeden lütfen yapmayın. Ben hep annemi izlediğim için ütü yaparken hep öğrendim. Annem de bana öğretti. Zaten ben biliyordum. Ama yine de göz attım. Şimdi de ütüme başladım. Bu şekilde ütülüyoruz arkadaşlar. Aslında çok zor bir başarı değil. Ama işte sen şu şekilde ütüledim, görüyorsunuz. Gömlek ütülemek aslında zor. Tişört ütülemek o kadar fazla şey değil. Hani tişörtünüz küçükse 2 dakikada ütüleniyor. Her zamanki gibi. Arkadaşlar. Bu yüzden herkes ütü yapma şeyinde olamayabilir. Yani herkes yapamaz biliyorsunuz ki. Ama bazı arkadaşlarımız ütü yapmayı biliyorlar. <laughs> Yorumlarda bekliyorum. Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Biz de merak ediyoruz arkadaşlar. O yüzden soruyoruz. YouTuber olarak.
Bu arada kendimi tanıtma videosu çekmemiştim. Ama o gelmeyecek. Zaten ismim Eylül. 12 yaşındayım bu şekilde. 6. sınıfa gidiyorum. 7'ye geçeceğim. Bu şekilde bir video olsun bu ütü videosunun içinde. Evet, tişörtümüz çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kötü mü oldu? Bence güzel oldu. Bu şekilde. Baskısı olduğu için onları ütüleyemedim. Buradan ütüledim. Bunu buraya hemen asalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi öbür tişörtümüzü alalım. Bu şekilde bir tişörtümüz var. Bu kardeşimin arkadaşlar. Şimdi hemen ütüleyelim bunu da. Düzelterek ütü işlemimize geçebiliriz. Affetmezdim. Bugün varım yarınım yok. Yaktım elleri. Seni sokakları. Oraya gömsünler beni yok. Evet arkadaşlar. Ütü yapmaya devam ki. Şimdi ön tarafını yapmış bulunmaktayız. Şimdi şu tarafını yapacağız. Bu arada baskılı bir tişörtünüz varsa o baskılı tişörtünüzün baskılarını ütüleme işleminden geçirmeyin derim. Ütülerseniz arkadaşlar baskılar yanar ve soyulabilir bu arada. Bunu da bir not olarak söyleyeyim. Her zaman ütü mü yapıyorsun diyenler var. Hayır, her zaman ütü yapmak benim görevim değil. Ben böyle canım istediğinde, estiğinde, <laughs> bana canım sıkıldığında bu şekilde ütüleme işlemine başlıyorum. Ki ütülenecek bir şey olmasa bile ben ütüleme işlemini yapıyorum. Arkadaşlar. Her zaman annem yapıyor tabii ki de. Sadece küçük şeyleri ben yapıyorum. Onlar da zaten ara sıra oluyor. Çok fazla işlemden geçmiyor. Evet, şöyle düzelterek yaptım. Şunu da. Evet arkadaşlar, şu tişörtümüzü ütüledikten sonra yine tişörtlerimiz var. Onlara geçeceğiz arkadaşlar. İlk olarak şu tişörtümüzü iyice bir ütülememiz gerekiyor. Şimdi kol bölümlerini, kol kısımlarını ütüleyelim. Üst kısmını ütüleyelim. Ütü masası, yani ütü masası olmayanlar yerde de yapabilirler bu arada.
Tabii ki de biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu tişörtümüz ütülenmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar tişörtümüzü kaldırıyoruz. Zaten görüyorsunuz ütülü bir şekilde. Ama şurasını unutmuşum sanırım. Hemen orayı bir ütüleyeyim. Arkadaşlar. Böyle ütü masasında ütüleme bölümü de var. Ama ben oraya koymuyorum tişörtleri. Böyle ütüleyemiyorum maalesef. Şuraları unutmuşum. Oraları hemen ütülüyoruz. Bunu da asıyoruz güzelce. Evet, şimdi bakalım. Şurası kalmış. Şuraya da ütülersek bitecek. Tamamdır. Oldu. Ve çok güzel ütüledim arkadaşlar. Hemen bunu basıyoruz. Böyle dolabı falan asmıyorum. Asma yerine asıyorum. Tamam. Şimdi bunu ütüleyelim. Bu da bu şekilde. Kolları bu şekilde liflem. Hemen bunu ütülüyoruz. Arka kısmından ütüleyelim. Şöyle. Normalde bunu ütülemiyoruz. Çünkü baskı var. Bu şekilde ters çevirip ütülüyoruz. Baskısı olduğu için. Arkadaşlar. Tamam, güzel bir şekilde koyalım. Bir kere de ütülensin. Biz de rahat edelim. Hemen hızlıca arkayı yapıyorum arkadaşlar. Baskıları var. Baskılarına bir şey olmasın. Tamamdır. Baskı bölümü çok fazla geçmemek gerekiyor. Hem sizin için hem de tişörtünüzün sağlığı için baskı bölümünü pek fazla yapmıyoruz. Hemen üstünden geçiyorum arkadaşlar baskı yerinin. Çünkü orayı fazla yaparsak baskılarımız yanabilir. Tabii ki de biz de onlar tutuşursa, onlar erirse bizim için de iyi olmaz. Evet. Bunu da ütüledik. Bir ön kaldı. Burayı da yaparsak ütüleme işlemimiz az bir tişörtümüz kalıyor arkadaşlar. Onları ütüleyince zaten. Ne affetmezdim. Bu şekilde ütülüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kol kısımları kaldı. Onları da ütülersek az bir işimiz kalıyor.
Bu arada ütüyü küçükler lütfen 18 yaş altı. Tabii ki de ben 18 yaş altıyım ama her şeyi öğrendiğim için ütüyü elleyebiliyorum. Her şeyi biliyorum çünkü. Ütü yapmayı hani çok fazla önermiyorum size. Hem yangın çıkabilir evinizde. O yüzden ütüsüz yapmayın küçükler. Annelerimiz yapıyor. Fakat 12 yaşında olduğum için artık ütü yaşım gelmiştir. O yüzden ütü yapıyorum. Tabii ki de. Şimdi şu kol kısmını geçeceğiz. Bu şekilde. Kol kısmı. Kol kısmı en önemli yerlerden birisi. Tamamdır. Kolumuz müthiş oldu. Bunu ters tabii ki de koymayacağım. Düzelteceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Hiç karışmasın diye. Tamamdır. Bakın bu şekilde tişörtümüz oldu. Böyle koyalım. Bu şekilde. Bunun hemen arka kısmını ütülüyoruz. Evet arkadaşlar, arka kısmını ütüleme yapacağız. Çevirecek her zamanki gibi. Arkadaşlar şimdi şu tarafını ütüleyeceğiz. Ve ütümüz bizim için az kalacak. Arkadaşlar ütülemeyi hızlı Yapıyorum. Çünkü ütüleyeceğim. Vlog 2 de gelebilir. Ütüleyeceğim daha var yani. Bayağı bir şey var. Kendi şeylerimi de sayarsak daha çok oluyor. Bu yüzden vlog 2'si gelebilir. Ya da videomu biraz daha uzun yaparım. O zaman vlog 2 gelmez. Şimdi bunları yaptık. Şu yerlerim kaldı. Bunları da ütülersem tişörtümüz müthiş olur. Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar ütümüz bu tişörtümüzde de azaldı. Neredeyse çok az bir zaman kaldı. Kısa kadar da zaten ütümüz bitecek. Bu şekilde. Tamamdır arkadaşlar. Bu tişörtümüz de bitti. Bir yeri kaldı. Orayı ütüleyip videomu zaten çok fazla uzun sürdürmeden kapatacağım. Bayağı da uzun bir video çekmiş oldum. Ütü videosu biraz sıkıcı olabilir. Yani bu kadar geliyor. Bitti. Tişörtümüzü çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da gösterelim. Ütülü halini. Şurayı yapalım. Ütülü halimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde oldu. Ben bunu da ütüledim. Hemen bunu asıyorum. Ay, bunun şeyini unutmuşum arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar bu arada bu ütü meselesinden sonra dolap tanıtımı gelebilir. Dolap düzenim gelebilir. Bunu da özen göstererek düzenledim. Sizlere göstereceğim. Zaten sizler de görürsünüz. Bu video bir bitsin. Hani bir 20 dakika daha. Bir dakika arkadaşlar.
5 dakika daha sürdükten sonra videomu kapıyorum. Ütü videosu çok sıkıcı oluyor biliyorsunuz. O yüzden benim için de ütü yapmak sıkıcı oldu. Ben de size böyle bir ütü videosu çekeyim dedim. İyi yapmış mıyım? Bence iyi. Ama sizin için biraz sıkıcı bir video olabilir. Burada bugün niye böylesiniz derseniz arkadaşlar çok yoruldum. Normalde hep enerjik görürsünüz beni. Ama bugün biraz gerçekten enerjik olamadım. Çok yoruldum. Dışarıya falan çıkmıştım. O yüzden normalde böyle değilim yani. Yine de biraz enerjim arttı ama eskisinden daha az oldu bugün. Başım falan ağrıdı. Yani ağrıyor azıcık. Çok sıcak olduğu için hava arkadaşlar. Yani bir kişi direkt dışarı çıksanız hastalanıyorsunuz. Ben başım ağrıyor zaten. Sıcaklarda dışarı çıktım. İşte. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes bu Covid-19'dan dolayı çok fazla dışarı çıkamıyor. İnsan bunalıyor. Malum çıkıyoruz. Yapacak hiçbir şey bizim elimizde değil. Biz sadece maske takacağız. Hijyenimize, temizliğimize dikkat edeceğiz. Bizim elimizde olan bu. Geri kalanı sağlıkçılarımızın emeğiyle inşallah Covid-19'u yeneceğiz. Hepimiz de güzel bir dünyaya kavuşmaktayız. Ayrıca 2022'de böyle bir şey, yani Covid-19 olmayacakmış diyorlar ama inşallah olmaz. Böyle dua ediyoruz birlikte. Hiç geçirmedik. Allah korusun. Hiç kimseye göstermesin. Hiç geçirmediğim için hiçbir şey bilmiyorum konudan. Allah bize de vermesin. Hiç kimseye vermesin. Evet arkadaşlar, ütümüze devam edelim. Allah. Bugün varım yarınım yok. Yandım hep vermedim. Sokaklarım. Oraya gömsün ver beni. Sesim çok kötü bu arada. Berbat sesim var. Tamamdır. Bu da bu şekilde ütü oldu. Son iki tişört kaldı arkadaşlar. Sonra Bitecek zaten. Belki iki tişörtü sonra yapacağım. Böyle ki bugün gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Bu şekilde. Güzel bir tişörtümüzü ütüledik. Fakat şurası kalmış arkadaşlar. Şurayı ütülemeyi unutmuşum. Bir dakika. Arkadaşlar bayağı bir tişört ütüledim. Şöyle bu şekilde iki tane tişörtümüz kaldı. Bunları da videoyu bitirdikten sonra ben devam edeceğim. Videom çünkü 18 dakikalık oldu. Sıkıcı bir video oldu ama neyse. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.